Eylül ayının son haftasına da giriş yaptık. Eylül ayının son haftasında Akrep Burcu kadınlarına ve Akrep Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta Akrep Burcu kadınlarının ve Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, meslek yaşantınız, akrabalarınızla, dostlarınızla, ailenizle olan iletişiminiz nasıl seyredecek? Tarot kartları Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri için hangi uyarı ve mesajları verecek? Hep birlikte görelim. Akrep Burcu kadınları Eylül ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Akrep Burcu kadınları Eylül ayının son haftası için kartlarımı kestim ve Akrep Burcu kadınlarının Eylül ayının son haftasında yahşi cazibeliğiniz, fark edilişiniz, etrafınızdaki insanlar tarafından dikkatli bir şekilde incelendiğiniz ve sizin de dikkatleri üzerinize çeken bir auranız, çakralarınız, etrafınızdaki insanların ve yaptırım gücünüzün arttığı bir dönemde bu kadar güzel bir ilerleyişle birlikte bu zaman zarfında yıldızınızın yükselmesi, parlaması ve etrafınızdaki insanlar, çevrenizdeki insanların dikkatini üzerinize aldığınız bir döneme geçiş yapmışsınız sevgili Akrep Burcu kadınları. Arzuladığınız, hedeflediğiniz nokta neyse bu noktalarla ilgili güzel anlaşmalar, güzel yatırımlar, güzel iş arkadaşlıkları kurmak ve insanlarla irtibatınız hususunda bir olumsuz bir durumun karşılaşılmaması için daha çok aydınlık fikirler, aydınlık görüşler içerisinde bulunduğunuz bir zaman dilimindesiniz. Geniş çaplı düşünüyorsunuz. Geniş çaplı alternatifler üretiyorsunuz. Oo, süper süper sevgili Akrep Burcu kadınları. Şimdi ilişkinizi baz aldığımız zaman yaşadığınız bir ilişkiniz var ise, evliyseniz veya hayatınızda bir adam var ise bu adamla birlikte yeni maceralara atılmak, bu insanla birlikte yeni fanteziler, yeni dürtüler, yeni başlangıçlar, yeni yaşam aralıklarında yeni olgularla sebebiyet veren mutlulukları ilişkinizde yaşamak hususunda güzel bir enerji. O kadar güzel artı enerjilerdesiniz ki bu hafta bu yaşadığınız ilişkiye de yansıyor. Eğer ki yalnız bir Akrep Burcu kadınıysanız hayatınızda yeni fırsatları değerlendirirken yeni insanlarla ya da tanışmış olduğunuz çevreniz, hayatınızla ilgili dönemde bu hafta biraz daha etrafınızdaki insanların size yaklaşımları aşk boyutunda, teklif boyutunda, flört boyutunda yeni birlikteliklere hazırlıklı olun. Bu hafta enerjiniz, kapasiteniz ve insanlarla irtibatınız kuvvetli ve bu kuvvetli artışta sevgili Akrep Burcu kadınları daha böyle tozlarını üzerinizden atamadığınız, hala duygularınıza yenik düştüğünüz ve aklınıza geldiği zaman üzüldüğünüz, iç dünyanıza kapandığınız, melankoli davrandığınız bir ilişkinin arkasından çıkmış ve yeni bir ilişkiye hazır ve hayatına yeni bir aşkı kabullenen bir Akrep Burcu kadınından da bahsedilebilir bu hafta itibariyle. Peki, Akrep Burcu kadınları, meslek yaşantınızda riske aldığınız bir paradan bahsediliyor. Borca mı girdiniz? Borç ile alım satımlar mı yapıyorsunuz? Belirli bir borcun ödenmesi ya da risk altına aldığınız bir finansın, beklemekte olduğunuz bir finansın gelmesi hususunda harekete geçmek istediğiniz noktalar var. Ve bu bağlamda biraz daha sabra tekabül eden bir finans geliriniz var. Bu finans gelirinizle ilgili olan kısımda akraba ve aile desteği, akrabalarınızdan ve ailenizden toplu bir paranın elinize geçişiyle birlikte, hanenize bu paranın düşmesiyle birlikte bazı sıkıntılı borç, kira, aidat gibi ödemelerin akrabalar vasıtasıyla ödeneceğinin haberini verdi kartlar. Eğer ki böyle bir durumunuz var ise biraz çünkü maaş zamanını mı bekliyorsunuz? Bir paranın vadesinin dolmasını mı bekliyorsunuz? Bir yerin satımıyla ilgili toplu bir paranın elinize geçişiyle ilgili ya da bir risk aldınız, bir emlak sahibi oldunuz, bir araç sahibi oldunuz. Bununla ilgili kendinizi maddi bir sıkıntıya soktunuz ve bu maddi sıkıntılarını da bilen aileniz devrede bu hafta. Kesinlikle ve kesinlikle enerjinizi düşürmeyin. Çok güzel bir akraba çevrenizde uyum söz konusu. Bu uyumla birlikte artık hayatınızda da farklı alternatifleri değerlendirmek. Orada mı meslek hayatına başlayayım, burada mı alım satım ticaret hayatımı güçlendireyim, ikametgah adresimi nerede bulundurmalıyım veya kazanımlarımı nerede değerlendirmeliyim hususunda herhangi bir alternatif üretmek, seçenekleri değerlendirmek ya da kendi enerjinizi yormak kısmı artık rafa kaldırılmış. Kendinizi zaten yeteri kadar riske atıyorsunuz. Yeteri kadar borcunuz ya da yeteri kadar alım satım ticaretle ilgili yatırımlarınızın kuvvetlendirdiği ve bu hususta mali finansınızın da kısıtlı olduğu zaman içerisinde akrabalarınızın devrede oluşu size ruhsal anlamda çok iyi gelecek. Bu yüzden de zaten hani böyle aileden gelen mali destek, manevi destek sizin aşka karşı daha ılımlı bakmanıza, daha olumlu bakmanıza, daha hayatı kucaklayarak bakmanıza, daha sevgi dolu bakmanıza, daha böyle mutluluğunuza mutluluk katmak istercesine hareket etmenize sebebiyet verecekmiş. Fakat şöyle de bir şey var Akrep Burcu kadınları. Bu hafta biraz da sanki böyle ilahi anlamda, ibadet hususunda, inanç hususunda birazcık yükselişiniz var. Biraz daha böyle hani dua etmek, ibadet etmek, biraz daha korkularınızın üzerine giderken Allah'a sığınmak, biraz daha endişeli olduğunuz noktalarda ya da başınızdan bir belanın gitmesi hususunda ya da girmiş olduğunuz riskin bir an önce hallolması, kabul olması hususunda Allah'a daha böyle yatkın tavırlar, daha dua etmeler, daha ibadet ve inancınızın kuvvetlenişi, biraz daha borç ve sıkıntılardan kurtulmak, almış olduğunuzun riskin ya da beklenmiş olunan bir durumun aydınlığa ve feraha çıkması için edilecek dualardan bahsediliyor. Akrep Burcu kadınlarının genel olarak enerjisi bu şekildeymiş der kartlar sevgili Akrep Burcu kadınları için. Ay ben de saçı başı dağıtmışım, bir an kendimi bozmuşum, kusura bakmayın. Kaptırmışım kendimi, kusura bakmayın. Şimdi Akrep Burcu kadınlarının potansiyel enerjisine baktık. Bu haftaki yükselimlerinize baktık. Peki atasözünüz neler Akrep Burcu kadınları için? Yalnız taş duvar olmaz. İnsanların bir arada yaşama zorunluluğu onları danışmaya, yardımlaşmaya mecbur kılar. Tek taşla nasıl duvar örülmezse insanlar da tek başlarına bütün işlerinin üstesinden gelemezler. İş bölümü yapmak ve dayanışmak yararlıdır. Yalnız taş duvar olmaz. Sevgili Akrep Burcu kadınlarının potansiyel atasözü bu şekildeydi. Ya zaten akrabalarınızdan gelen şu finansman destek sizin feraha çıkmanıza sebebiyet verecek en büyük nokta ve ilahi yükselişiniz.
Çok da hayatınızda seçenek, alternatif yok yani. Hele ki bu şartlarda, bu zamanda, bu yaşam şartlarının zorluklarıyla mücadele ederken fazla da insan tabii ki seçenek doğuramıyor, alternatif üretemiyor. Gerçekten de bu alternatif üretememe durumları bu hafta biraz daha sizinle yoğun yaşanacakmış sevgili Akrep Burcu kadınlara. İşte bu yüzden de birazcık ilahi yükselişiniz bu sebebiyetten olacak der kartlar sevgili Akrep Burcu kadınlar için. Peki, yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim, aman yarabbim. Şimdi gelelim Akrep Burcu erkeklerine. Akrep Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Akrep Burcu erkekleri Eylül ayının son haftası için kartlarımı kestim. Ve Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Finans kaynaklarınızı değerlendirmek, kazanımlarınızı değerlendirmek, yatırım yapmak, yatırımdan kazanç sağlamak, emlaklarınızı değerlendirmek, kazanımlarınızı değerlendirmek hususunda girişime girdiğiniz, hatta ve hatta çok düşündüğünüz bir konunun gündemde oluşu sizi bazı alternatiflere, bazı seçeneklere yönlendiriyor bu hafta ve siz riske almalı mıyım, almamalı mıyım hususunda bayağı bir gelgitler yaşayacakmışsınız bu hafta sevgili Akrep Burcu erkekleri. Akrep Burcu erkekleri finansını değerlendirirken akrabalarıyla ilgili olan irtibatta, özellikle evlilik, ayrılık hususunda, nafaka bedeli, evlilik bedeli gibi herhangi bir oluşumun, bir ev yapılaşmasının ya da bir aşkın dağılımı ile ilgili önemli bir sürece geçiş yapan Akrep Burcu erkeklerinin parasal hususta, finansman hususunda gelir kaynaklarının dağılımı, gelir kaynaklarının birleşimi, masraflar, giderler ilişkisine de yansımış. İlişkisinde ailelerin devrede oluşu, ailenin kazançları, fakir kız zengin oğlan, zengin kız fakir oğlan muhabbetiyle sanki böyle biraz ilişkinizde dengeler bozuluyor. Bu yüzden böyle kazanım sağlayacak yerler ya da paranın idame edilmesi, paranın şekillenmesi hususunda yeni girişimlerde bulunacağınız bir zaman dilimine geçiş yapan Akrep Burcu erkeklerinin aşk hayatı bu şekilde ve aşk hayatınızda önemli bir alacak verecek durumları var. Akrabaların da devrede olduğu, borç mu aldınız birisinden, kadın arkadaşınızın ya da eşinizin akrabalarından veya Kız arkadaşınız sizden bir borç aldı, bir meblağ aldı. Bunun geri ödenimi hususunda, bunun ya da temin edilmesi hususunda veya kazanımların artışı hususunda böyle akrabaların da parasal hususta devrede olduğu bir zaman akışı ve ilişkinize de bu mali krizin, mali akışın gündemde oluşu, değerlendirilmesi veya kadın arkadaşınızın, hayatınızda bulunan kadının ve sizin aranızdaki bağlarla ilgili olan kısımda bir ticaretin yapılması, bir gelir kaynağının artışı, ya sanki böyle kız arkadaşınızın ailesi bir yeri satıyor ya da bir yere ortak oluyor. Siz de bu yeri almak ve ortak olmak eylemleri ve çabası içerisindesiniz. Böyle ticari anlaşmalar, akrabalarınızın da ailenizin de birlikte olduğu birleşmeler. Bu şekilde bir enerjiden bahsediliyor kartlarda Akrep Burcu erkekleri için. Akrep Burcu erkekleri kariyer ve meslek yaşantısında unutulmuşlukların, yaşanmışlıkların haricinde pişmanlıkları da var. Bazı meslek gruplarındaki insanlarla <coughs> muhabbet edişinden ya da aynı işte çalıştığından dolayı bir pişmanlık havuzunda yüzüyorsunuz. Ve bu pişmanlık havuzundan bir an önce kurtulmak için yeni bir projede, yeni bir işte, yeni bir finans sağlayacak mekan ve yerde çalışmak için arayışlar içerisine giren Akrep Burcu erkeklerinden bahsedebilirim. Akrep Burcu erkekleri pek de memnun olunmayan bir işle ilgili bir teklif var ve bu teklif yeni bir iş, yeni bir öneri, yeni bir zaman ve bu zaman da sizin gözden kaçırdığınız ve sizi mutsuz edecek, sizin tahmin edemeyeceğiniz bir takım olaylar zinciri varmış. Bunların gözden kaçırılması sizin bir takım mali zarara sokar iken, sokacağının haberini verir iken bir taraftan da yeni bir işte kar da olur, zarar da olur. Yeni bir iş yani yaşamadan bilemeyiz zihniyetiyle hareket eden bir Akrep Burcu erkeğinin zihniyeti söz konusu. Ve Akrep Burcu erkeklerinin aile akraba yaşantısına baktığım zaman aileniz akrabanız der ki şu anki bizim mali kazançlarımız, şu an hayatın sana sundukları ve yaşamış olduğun ortam her ne olursa olsun senin kendi cennet mekanın, kendi oluşturduğun dünyan. Bu dünyaya tabii ki sen de birilerini almak zorundasın. Tabii ki sen de birilerinle birlikte olmak zorundasın. Tabii ki senin de bir yaşantın var. Ama oğlum diyorlar, davul bile dengi dengine.
Kendi sınıfında, kendi hayatında, kendi olan insanlarla birlikte olursan senin için daha hayırlı olur diyor. Çok uçma diyor. Çok hayaller ya da çok böyle yüksek mevkide olan insanlar seninle arkadaş olacak, seninle çok dört dörtlük olacaklar zannetme diyorlar. Kendi hayatında ve kendi potansiyelindeki insanlarla hayatına sok, onlarla arkadaşlı ol, onlarla birlikte hareket et diyor kartlar. Akrep burcu erkekleri. İnsanlar çiğ süt emmiş. Kandırılmanızdan korkuyorlar. Onların da tabii kendine göre endişesi var yani, insanlar haklı. Siz de dediğim gibi tecrübe tecrübedir diyerek direttiğiniz bir hafta sizi bekliyor. Böyle düzenli düzenli çalışmaya özen gösterin. Biraz daha farkındalıklarınız yüksek olsun. Çok böyle kendi branşınızın yükseğindeki bir insanın sizinle arkadaş olmak, dost olmak gibi bir eylem ve etkinliği yok. Bunun da bilginizi vereyim. Soran yanılmazmış. Soran yanılmamış. Atasözünüz. Soran yanılmamış. İnsanoğlu her şeyi bilemez. Bu yüzden bir işe girişmeden önce yanılmamak ve yanlışa düşmemek için o iş hakkında birilerine danışmak, onlardan bilgi almak son derece yararlı olur. Sevgili Akrep Burcu erkekleri. Bilginiz olsun. Bu haftaki atasözümüz de bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta Ekim ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.